Merhaba sevgili gençler, BGM Matematik Okulu'na hoş geldiniz. Bugün 7. sınıf öğrencilerimizle birinci dönemin ilk yazılısına çalışacağız. Her zamanki gibi konu anlatımlı, özet konu anlatımları yaptığım güzel bir video olacak. Hem kendinizi ölçeceksiniz hem de konuları tekrar edeceksiniz. Sıkı bir çalışma olacak ve hep birlikte 100 puan almayı hedefleyeceğiz. 10 adet soru çözeceğiz sevgili gençler. Bütün konuları kapsayan her soru geldiğinde videoyu durdurup çözümü kendin bulmaya çalışacaksın. 10 puan değerinde her sorumuz. Toplamda 100 puana ulaşmaya çalışacaksın. Anlamadığın soruları böyle çok da zorlama. Önemli olan soruları çözmen değil, konuyu anlaman. Hemen ilk sorumuzla başlayalım. Aşağıdaki işlemlerden hangisinin sonucu daha büyüktür? Görüyorsunuz tam sayılarda toplama ve çıkarma. Kısaca size konuyu özetleyeyim sevgili gençler. Olay şöyleydi. Eğer parantez ya da benzeri bir durum yoksa, sadece eksiler ve artıların olduğu, sayıların olduğu bir işlem durumu varsa toplama çıkarmalarda herkesi kendi işaretiyle birbiriyle savaştırıyorsun. Bak şimdi. Bunlar eksi 2, bunlar artı 3. Kim kazanır? Artılar kazanır değil mi? Ne dersin bunların ikisine artı 1. Sonra bu sonucu da artı 1 eksi 3. Kim kazanır? Eksiler 2 farkla kazanır deyip sonucu bulabilirsin. Bak olay bu kadar basit. Peki hocam parantez varsa ne yapacağız? Şunu geri alayım. Mesela aynı soruyu şöyle bir işlem olursa ne yapacağız? Eğer çıkarma varsa olay şöyle. Bak bu çıkarmadan kurtulmak için içeridekinin işaretini değiştiriyorsun. Eksi 2 artı var içeride, eksiye döndü. Olay bu kadar bak. Şimdi artık savaşabilirler. Eksi 3 eksi 3 savaşır mı? Savaşmaz. Bir araya gelir. Eksi 5 olur demiştik. Daha detaylı anlamak istersen, yani bu konuyu bilmiyorsan gidip detaylı konu anlatımına bakabilirsin. Burayı geri sarıyorum. Hemen sorumuza bakalım. A şıkkı. Hem tekrar etmiş olacağız bütün soruları çözdüğümüzde. Eksi 12 diyor. Ne dedik? Parantez kaldır. Bu zaten eksi 7. Bak burada ne var? Çıkarma. O zaman ne yapacak? Bir sonrakinin işaretini değiştirecek. Artı 12 ve parantez gidecek. O kadar. Eksiler artılar kim fazla? Artılar 5 kişi fazla. İkincisi eksi 4 B şıkkı artı eksi 10. Toplama olduğu için bir şey değiştirmeye gerek yok. Eksi 4 eksi 10. Her ikisi aynı takımda olduğu için savaşmaz. Bir araya gelirler. Eksi 14 olurlar. C şıkkı artı 7 eksi artı 15. Hemen parantezden kurtaralım. Burası 7. Eksi olduğu için ne yapıyoruz? İşaret değiştiriyoruz. Bu artık eksi 15 oluyor. Artı 7 eksi 15 kim fazla? Eksiler fazla. Ne kadar? 8 kişi fazla. Son olarak D şıkkına bakalım. Eksi 3 eksi eksi 1. Birincisi eksi 3. Onun zaten parantezini kaldırdık. Burada ne var? Çıkarma işlemi. O zaman ikincinin işaretini değiştiriyoruz. Artı 1. Kim fazla? Eksiler 2 kişi fazla. Bize neyi soruyordu? Sorumuza bir bakalım.
En büyük sonucu soruyor. Bak bu artı 5. En büyüğü zaten artı olan tek şık A şıkkı olduğu için cevaba A şıkkı demiş olduk. Bundan sonra hangisi büyüktür? Eksi 2, sonra eksi 8, en küçüğü de eksi 14'tür diyoruz. Evet, 4 tane güzel örnek çözmüş olduk. İkinci sorumuz, bir kış günü Ankara'da hava sıcaklığı sıfırın altında 7 derecedir. Antalya'da sıfırın üstünde 9 derece ölçülmüştür. 2 ildeki sıcaklık farkını soruyor. Bak bunu şöyle bir sayı doğrusuyla yapabilirsin çok kolay şekilde. Burasını 0 kabul et. Ankara'da neymiş? Sıfırın altında 7. Sıfırın altında burası olsun. Antalya'da sıfırın üzerinde 9. Buradan buraya gideceğiz. Bak bu sıfırın altı ne demektir aslında? Eksi 7 demektir değil mi? Sıfırın üstü de artı 9 demektir. Tutup ikisini toplayabilirsin. Fakat aradaki farkı soruyor. Fark ne demek? Çıkarma işlemi. 9. Matematiksel olarak şöyle yapıyorsun bak. Eksi eksi 7. Az önce öğrendik. Eksi ne yapar? İkincinin işaretini değiştirir. Eksi artık artı 7 olur. Artı 7 artı 9 da artı 16 yapar ve C şıkkı diyebilirsin. Bu birinci yol. İkinci yol daha kolay. Şöyle yapabilirsin. Bak benim ikisi arasındaki farkı bulmak için 9 buradan aşağı indim mi? Buraya gitmek için ne olacak? Bir de 7 daha gitmem gerekiyor. 9, 7 daha direkt 16 da diyebilirsin. Yani şekilden de gidebilirsin. İşlemden de yapabilirsin. Evet, üçüncü sorumuza geldik sevgili gençler. Geçmeden önce sizden küçük bir isteğim olacak. Videoyu buraya kadar izlediysen faydalı olduğunu düşünüyorsundur. Ondan dolayı izlemişsin diye düşünüyorum. Bundan dolayı aşağı iniyorsun. Birkaç saniyeni ayırarak bir beğeni atıyorsun. Ardından video hakkındaki görüşlerini paylaşıyorsun. Birkaç saniye ayırman yeterli. Şimdiden herkese teşekkür ederim. Aşağıda verilen işlemde verilmeyen sayıyı bulun diyor. Buradaki işlemimiz sevgili gençler, doğal sayılarda da tam sayılarda, rasyonel sayılarda her şeyde geçerli toplama çıkarma işlemindeki birleşme ve değişme özelliğinden kaynaklanıyor. Burada üçlü olduğu için birleşme özelliği diyorduk. Yani sayıların yerleri ve parantezlerin yerleri değişse de sonuç değişmez mantığına gidiyor. Bak şimdi bu tarafla bu taraf birbirine eşit. Bak eksi 5 ve eksi 7 var mı? Eksi 5, eksi 7, eksi 5, eksi 7 varsa üçüncü sayıda aynı olmak zorunda kuralıyla yapıyoruz. O zaman dairemiz artı 9'a eşittir diyoruz. Bu soru kolay bir soruydu. Dördüncü sorumuzda birden çok işlem geçiyor sevgili gençler. Aşağıdaki şemada yer alan harflerde sayı olan AC ve B işlemini bulun diyor. Sayı olanlar AC, B de bir işlemmiş. Hepsini bulmamızı istiyor. Burada hem toplama hem bölme hem de çarpmayı bilmek gerekiyor. İlk olarak toplama işlemi var burada. A ile eksi 4'ü toplayınca eksi 8 olmuş. Hemen yazalım. A artı eksi 4 eşittir eksi 8 ise. Bak şimdi burası eksi 4. Toplama varsa toplama hiçbir işaret değiştirmiyordu hatırlarsanız. O zaman A'nın eksi 8 olabilmesi için ne olması gerekiyor? Onun da eksi 4 olması gerekiyor ki bunlar bir araya gelip eksi 8 olsunlar. Yazıyorum. A eşittir eksi 4. B'ye geliyorum. Ne yapmış? Bakın eksi 4 ile Bir şey yapmış eksi 1'i, sonuç 4 olmuş. 4 olması için 4 kere 1 4'tür değil mi? Yani burada ne vardır? Bir çarpma işlemi vardır. Zaten eksi ile eksi ne yapıyordu? Artıya dönüyordu. Buradan da B'yi çarpma işlemi olarak bulduk. Hatta şöyle çarpma yazalım. Sonuncuya geldik. C şıkkı artık buradan yapabiliriz. Eksi 8 çarpı 4 eşittir C diyor. Eksi ile artıyı çarparsam eksi olur. 8 kere 4 32 cevabını buluruz. Evet, C de eksi 32 oluyor. Hızla devam ediyoruz. Artık üslü sayılara geldik. Hemen hızlı bir özet yapacağım. Üslü sayılar bir sayının üzerinde bir sayı olması durumuydu. Burada yukarıdaki 3 bize tane diye sesleniyordu. Ne diyor? 3 tane 2'yi çarp. Hemen 3 tane 2, 2 çarpı 2 çarpı 2 yapıyorduk. Çarp 8 diyorsun. Yukarıdaki tane diye sesleniyor bize. Olay bu. Peki bu sayı pozitif değil de negatif olursa durum nasıldı? Mesela eksi 2'nin üzerinde 3 olursa ya da eksi 2'nin üzerinde 4 olursa ne değişir? Buradaki kuralımız neydi? Eğer yukarısı tekse sonuç eksili bir sayı çıkacak. Yukarısı çift bir sayı ise sonuç pozitif bir sayı çıkacak. Bu kuralları bileceksin. Anlaştık. Hemen sorumuza gelelim. Verilen eşitlikteki üçgen, kare ve daire sayılarının küçükten büyüğe sıralayın diyor. Hemen bakalım, önce üçgen sayımızı bulalım. Ne diyor? Parantez içinde eksi 3 üzeri 4. Bak verdiğim örneğin aynısı. Negatif sayı parantez içinde üstünde çift bir sayı var. O zaman sonuç pozitif. 3 üzeri 4 yani 4 tane 3'ü çarpacağız. 3 çarpı 3 çarpı 3 çarpı 3 artı diyorum. 3 kere 3 9. 3 kere 3 9. 9 kere 9 81. Kare. Eksi 5 üzeri 2. Bu güzel bir örnek. Ben az önce detaylarda da verecektim ama burada bize iyi örnek oldu. Bak bu çift sayı o zaman sonuç pozitiftir diye atlama sakın. Neden? Bak bunda parantez yok. Bu eksiyle hiçbir işimiz yok. O eksiği aynen yazıyorum. Eksiği yazdım. Bak buradaki eksi bağımsız. Çünkü 2 direkt 5'e bağlı. Buradan 5'in karesi 25 diyorsun. Yani artı değil eksi 25'tir. Daireyi hesaplayalım. Yine parantez içinde eksi 2 üzeri 3. 3 paranteze ait olduğu için kural geçerli. Bu bir tek sayı olduğu için ne yapacak? Negatif. 2 üzeri 3 kaçtır? 3 tane 2'yi çarparsak 8 yapar. Burada sayıları nasıl buldunuz falan onları zaten bilirsiniz. Önemli olan kuralı belirlemek. Bize küçükten büyüğe demişti. Eksi 25, eksi 8 ve artı 81'imiz var. Kim daha küçük? Eksi 25 yani kare.
Çizemedim, düzelteyim. Kare küçüktür. Sonra eksi 8 olan daire, en büyüğü de üçgenmiş diyoruz. Evet, bu güzel bir soruydu. Bütün konuyu tekrar etmiş olduk. Evet, 6. sorumuza geldik. Bir halı saha turnuvasında oynanan maçlarda bir takım galibiyet için 3 puan, beraberlik için 1 puan, yenilgide de eksi 2 puan almaktadır. Bu turnuvada 20 maç yapan bir takım 3 yenilgi, 2 beraberlik aldığına göre takımın turnuva sonundaki puanı. O zaman değerlendirelim. Ne yapmış? 3 kez yenilmiş. O zaman yenilgi 3, beraberlik 2. O zaman kazandığı maçlar ne olacak? Toplam 20 maç yaptığına göre 3, 2 daha 5. Geriye kaç maç kaldı? 15 maç kaldı. Hemen hesaplayalım. Şimdi yenilgide ne oluyordu? Eksi 2. O zaman 3 çarpı eksi 2 puan alacak. Çarp 3 kere eksi 2 eksi 6. Geçiyorum. Beraberlikte 1 puan alacaktı. O zaman 2 çarpı 1 eşittir 2 puan. Kazandığında da 3 puan alacaktı. 15 çarpı 3 eşittir 45 diyoruz. Şimdi toplama yapacağız. Yenilgiden eksi 6 puan artı beraberlikten 2 puan, kazandığı maçlardan da 45 puan. Ne yapacağız? Eksi 6 bunlarla savaşacak artılarla. Eksi 6 bu 2'yi götürdü. Ne kaldı? Eksi 4. Eksi 4 de 45'ten 4 tane götürdü. 41 puan kaldı. Yani cevabımız 41 puan olacak. Hızla devam ediyoruz. Artık rasyonel sayılar konusuna gelmiş olduk. Bakalım A, B sayılarını karşılık gelen rasyonel sayıları bulun diyor. Sayı doğrusu vermiş. A ve B sayılarını bulacağız. Bu sayı doğrusu üzerinde direkt konuyu anlatayım sevgili gençler. Rasyonel sayılarda bileşik kesirler, basit kesirler gibi kavramlarımız vardı. Aynen kesirlerdeki gibi. Eğer bir sayı 2 bölü 3 ise, yani buradaki pay daha küçükse bunlar 0 ile 1 arasında oluyordu. Eğer yukarısı büyükse bundan sonraki kısımlar 1'den büyük ya da eksi ise eksi 1'den daha aşağıda oluyordu. Sorumuza baktığımızda bak A eksi 1 ile 0, demek ki A bir negatif sayı. B 0 ile 1 arasında olduğu için B ise pozitif bir nedir? Basit kesir, yani üst tarafı küçük olan sayılar. Bunları bulurken şöyle bir yol izliyorduk. Geri sarayım. Pozitife göstereyim, sonra negatif anlatayım. Öncelikle kaç parçaya bölmüş ona bakıyorsun. 1, 2, 3, 4. Yani 4 parçaya bölmüş. Kaç parçasını almış? 1, 2, 3. 3'ünü almış. Biz buna böl al yöntemi diyorduk. Aldığı parçayı yukarı yazıyorum. O zaman B sayısı için ne diyoruz? Kaç tane almış? 3 tane almış. Kaça bölmüş? 4'e bölmüş. Böl al yöntemi. Zaten sağ tarafta olduğu için pozitifti. Aynı şekilde A sayısı da negatiftir. Kural aynı geçerli. Yine sıfırdan sayıyoruz. Onu da maviyle göstereyim.
Bir dakika alacağım hemen. 1, 2, bak ne yapmış? 3'e bölmüş. 3'e bölmüş. Bölü aşağı yazıyoruz. Kaç tanesini almış? Bir tanesini almış diyoruz. Her zaman sıfırdan yola çıkarak hareket ediyorsunuz. Unutmayın. Bu böl al yöntemini kullanırsanız hata yapmazsınız. 8. sorumuza geldik. Hemen çözelim. Aşağıda verilen rasyonel sayıları ondalık olarak gösterin. Kuralı hatırlatayım. Ondalık verirse bak 0,06 verdi mesela. Bunu rasyonel yapmak çok kolay. Ne diyorsun? Tam kısmı var mı? Yok. O zaman boş bırak. Kesir çizgini çiz. Onda yüzde bu şekilde gidiyor. Hatırlayın. Onda yüzde binde. Yüzde dediği için buraya yüzü yazıyorsun. Sonra buraya direkt sayı yazıyorsun. Bir tane daha yazın. Mesela 1,20 206 diyeyim mesela. Ne diyeceksin? Tam kısmı kaç? 1. Sonra çizgini çekiyorsun. Virgülden sonra sayıyorsun. Onda yüzde binde. Sonra yukarıda ne var? 206 var. Bu şekilde yazıyorsun. Ondalığı rasyonel çevirmek kolay. Şimdi gelelim rasyoneli ondalığa çevirmeye. Bunun da iki yolu var sevgili gençler. Bir, tutup direkt bölme işlemi yapabilirsin. 1 bölü 2. Zor olan yöntem. Yani her sayıda bunu uygulayamıyorsun. Biz hangi yöntemi kullanacağız? İlk kolay yöntemi. Buradaki paydayı 10, 100 ya da 1000 yapmaya çalışıyorsun. Hangisi oluyorsa. Burada 10 yapmak daha kolay. Onun için bu kadar uğraşmaya gerek yok. Geri sarayım. Bunu 5 ile çarparsam direkt 10 olur zaten. 5 kere 1, 5. 5 kere 2, 10 mu? Tamam. Yine aynı kuralı hatırla. Tam kısmı var mı? Yok. O zaman 0 virgülü yazıyorsun. 5 bölü 10. Tersini okursak 10'da 5. 10'da denince ne oluyor? Virgülden sonra 1 basamak. 10'da 5. 0,5 şeklinde yazıyorsun. Tamam, bu kadar basit. B şıkkı. Eksi 9 bölü 20. Bu 20'yi ne yapabilirim? Bunu 100 yapabilirim. 5 ile çarpayım. 5 kere 9 45. 5 kere 20 100. Bak 100'ü elde ettik, artık çözebiliriz. Ne diyeceğiz? Eksimizi koyalım. Tam kısmı var mı? Yok. 0 virgül. Yüzde 45. Yüzde olunca ne oluyordu? 2 basamak oluyordu. O zaman 0, 0. Yani 2 basamak olacak. Zaten yukarıdaki sayımız da 2 basamak olduğu için direkt 45 yazıyoruz. Bak eksi 0 tam 10'da yüzde. Yüzde 45. Diğer yöntemi de hatırlatayım. Mesela 9 bölü 20'yi diğer şekilde bulmak istersen 9'u 20'ye böleceksin. 9 20'ye bölünür mü? Hayır. Bir 0 koy, bir 0 koy. 90'da 20 4 kere var. 4 kere 20 80. Çıkardım 10. 10'da yok. O zaman buraya bir 0 koyabiliyorduk. Yüzde 5 kere var. Bak 0,45 çıktı. Eksi olduğu için de başına eksi koyabilirsin. Yani hangi yöntem kolay gelirse onu kullanabilirsin.
Evet, 9 ve 10. sorumuza geldik sevgili gençler. Umarım iyi gidiyorsunuzdur. En azından hepsini çözemediyseniz bile iyice anlıyorsunuzdur. Takıldığınız konuları not edeceksiniz. Gidip özellikle o konulara tek tek çalışacaksınız. Anlaştık. Hemen bakalım 9. sorumuza. Bunları sıralamamızı istiyor. Sıralama kurallarını hatırlatıyorum. 1. Payları eşitse, yani üst taraf eşitse ters sıralıyorduk. Payda yani alt tarafı eşitse normal sıralıyorduk. Kural bu. Bir de negatif durum var rasyonel sayılarda. Eğer negatifse yukarıdaki kuralları tersten uygula. Yukarıdaki kurallar ters. Tamam. Olay bu. Bunlar pozitif için geçerli. Bak bu iki kural. Paylar eşitse, üstler eşitse tersten sıralayacağız. Paydalar eşitse normal sıralayacağız. Eğer bu sayılar negatifse yukarıdaki kuralların tersini uygulayacaksın. Olay bu kadar. Hemen bakalım. A sayımız eksi 3 bölü 4, eksi 11 bölü 12, eksi 5 bölü 6. Bunları ne yapacağız? Hepsi negatif olduğu için tersten sıralayacağız ama önce bir normal sıralayalım. Sonra negatif oldukları için ters çeviririz. Bunların ya paylarını ya da paydalarını eşitleyeceğiz. Kim daha kolay eşitlenir? 4, 12, 6. Bu alt tarafları eşitlemek daha kolay. O zaman bunu 3 ile, bunu 1 ile, bunu da 2 ile çarpalım. Yeni hallerini yazalım. Eksi diyorum. 3 kere 3, 9 bölü 12. B eksi 11 bölü 12. C eksi 10 bölü 12. Bak altlar eşit. Aslında normal sıralama, kuralın tam tersini yapmaya bile gerek yok bak. Zaten artık 7'de olduğu için eksili sayılar nasıl sıralıyor biliyorsun. Normalde kim daha büyüktür? 11. Fakat negatif olduğu için en küçüğü kimdir? Eksi 11 bölü 12. Burada en küçüğe ne diyeceğiz o zaman? B küçüktür. Sonra eksi 10 küçüktür. Sonra da en büyük olan eksi 9 bölü 12. Yani A şeklinde sıralayabiliriz. B, C, A olacak. C şıkkı bu soruda doğru cevaptı. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki ifade kare ve üçgen yerine rakamlar yazılarak ifadeyi doğrulayan ondalık sayılar elde ediliyor diyor. Buna göre kare ve üçgen toplamının en küçük değeri kaçtır? En küçüğü soruyor. O zaman alabilecekleri değerleri birlikte bulalım isterseniz. Şöyle diyor, 3,4 buraya bir sayı yaz. Küçük olsun. 3, buraya bir sayı yaz. 7 olsun. Şimdi bunu tek tek değerlendirirsek bakın burada 3,4 yani 40'lı bir ifade gelecek. O zaman buranın yine ne olması lazım? 40'lı bir ifadeden büyük olması gerekiyor değil mi? O zaman ben bu üçgen yerine 4, 5, 6, 7, 8, 9 rakamlarını yazabilirim. 3 yazamam. Neden? Ben buraya 3 yazdığımda burası 30'lu bir ifade olacak. Burası 40'lı olduğundan küçük kalacak. 3'e eledik zaten. Şimdi ben buraya 4 yazamam hocam. Şöyle diyebilirsin hocam 4 olursa eşit olur.
4 olursa eşit olmaz. Neden? Çünkü sen buraya 4 yazınca burası kaç oldu? 3,47 oldu değil mi? Buraya 3,47'den küçük olan 46, 45, 44, 43, 42, 41 ve 0 olan 40 ifadeleri gelebilir. İkinci ihtimal 5 yazarsan 57 olduğu için yine 5'li olan bütün ifadeleri yazabilirsin. Burada aslında cevabı bulmuş olduk zaten sevgili gençler. Bakın buraya en az kaç yazabilirim? 4. Buraya en az kaç yazabilirim? 0. Yani cevabımız 4 artı 0'dan 4 olarak çıkıyor. B şıkkı doğru cevap olacaktır. Ve videomuzun sonuna geldik sevgili gençler. Umarım faydalı olmuştur. Şimdi kaç puan aldığınızı ve takıldığınız konuları yorum kısmında benimle paylaşmanızı istiyorum. Ayrıca yapmamı istediğiniz videolar varsa, çok takıldığınız konular varsa onları da yoruma yazabilirsiniz. Hiçbir şey yoksa teşekkür de edebilirsiniz yorumlarda. Etkileşim önemli biliyorsunuz. Videonun daha çok kişiye ulaşması için sizin desteğiniz çok değerli. Videolarımız devam edecek. Yeni videoları kaçırmamak için ekrandaki logodan abone oluyorsun. Yanındaki kutulardan diğer ders videolarına ulaşabilirsin. Yeni videoda görüşürüz.